Herkese merhaba YouTube. Ee, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, evet bildi, biliyorsunuz bayağıdır ben video çekmiyordum YouTube için. Yaklaşık neredeyse bir iki üç ay oldu. Ama dedim bugün bir video çekeyim. Ee, sizlerle bir sohbet de edeyim, etmek istedim. Ya, nasılsınız? İyi misiniz? Ee, işte görüşmediğimiz için bayağıdır da vallahi bu YouTube'u da özlemişim. Şu an kamerayı da çok acayip bir yere sabitledim. Aynanın karşısında zaten şu an geçen <laughs> giden bana bakıyor. Çünkü e, er, hani erken saatte evin içi, evin içerisinde karanlık olduğu için hani bir aydınlık bir yer e, istedim ve bu yüzden de vallahi yani çok enteresan bir yere şu an kam- kamerayı sabitledim. Neyse hani görüntü güzel olsun istiyorum arkadaşlar. Kamera aldık tamam da kamerayı da ışıklandırmak lazım falan. Hani sonuçta evin içi, içi de böyle dediğim dediğim gibi hani ışıklar böyle çok iyi değil yani, evin içinde çeker gibi değil mesela. Evde bir iki tane ışıklandırıcı vardı. Onu koydum, onu sabitledim, şöyle yaptım, böyle yaptım derken o da istediğim gibi olmadı. Yani istediğim görüntüyü yakalayamadım. Bu yüzden de dedim şu anda aydınlık olduğu için kamerayı aldım. Şu an tam aynanın üstüne böyle sabitledim. Şu anda sizlerle de e, video çekiyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, biliyorsunuz e, aranızda bilenler var, aranızda bilmeyenler var. Şu an bir dakika kahvemi alayım. Bugünkü konumuz e, uzun olacak arkadaşlar. Bu yüzden kahvenizi e, alın derim. Ben aldım kahvemi. Kahvemi içerek sizinle böyle bir YouTube videosu çekelim. Ben Green Card kazandım. Şimdi bilmeyenler de var, bilenler de var. Ve öncelikle şunu anlatmak istiyorum arkadaşlar. İçinizde bilen kişiler var Green Card'ın ne olduğunu ve bilmeyen kişiler var. İlla ki bilmeyen kişi olacak. Yani Green Card'ın ne olduğunu Türkiye'de hani herkes biliyor diye ben biliyorum. Ama yine de bilmeyenler insanlar da olacak. Bu yüzden de şöyle bir kısa bir şekilde özetleyip geçeceğim Green Card'ın ne olduğunu. Arkadaşlar Green Card e, Amerika'ya on, on senelik bir vize alıyorsunuz. Yani Amerika Amerikan konsolosluğu size bir vize veriyor. on sene işte Amerika'ya gidip rahat bir şekilde çalışabilirsiniz, yaşayabilirsiniz ve gezebilirsiniz. Yani hayat kalitenizi arttırmanız için Amerika size bir fırsat sunuyor. Böyle bir özetleyelim. Şimdi bunu ücretsiz bir şekilde e, kendiniz başvuru yapabiliyorsunuz. Aynı ben de kendim başvuru yaptım. E, yani ücret ödemedim herhangi bir şekilde. Ben alta şu yere, şu yere, alta bir yere ben sabitleyeceğim. Hangi siteden başvuru yapabilirsiniz?
Ve o siteden girip kendinizin anketinizi, kendi bilgilerinizi doldurup bu şekilde başvuru yap- yapabilirsiniz. Şimdi başvurular ne zaman açılıyor arkadaşlar? Başvurular e, Ağustos, Ağustos ondan sonra yani Türkçe ayların isimlerini çok bilmediğim için yani yedi, sekiz, dokuz, onuncu ay diyelim. Yani onuncu ayda açılıyor. E, başvuru açılıyor. Yani başvuru yapabilirsiniz Green Card'a. Bunu da dediğim şekilde D V State Go diye bir site var. Ona dediğim şekilde sabitleyeceğim. Oradan kendiniz girip kendi isminizi, soy isminizi, e, pasaport bilgilerinizi girerek e, bu şekilde kaydedebiliyorsunuz ve sonucun gelmesini bekliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi başvuru yaptıktan sonra zaten diyelim ki onuncu ayda başvuru yaptınız ve Mayıs ayında da açıklanma yapıyor. Açıklanma yapılıyor daha doğrusu. Şimdi siz başvuru yaparken size bir numara verilir. Confirmation number diye bir numara verilir. Numara verilir. O numarayı mutlaka bir yerde saklamanız gerekiyor. Yani bu numarayı kaybetmeyin derim. Hani etseniz bile yine de siz o numarayı bulabilirsiniz ama hani biraz uğraştırır. Bu yüzden kaybetmemen, kayıp etmen, kayıp etmemeniz yani çok daha güzel olacak arkadaşlar. Yani sonuçta hani sonunda e, sıkışık bir durumda böyle herkes işte sonuçlarına bakıyor, sizin numaranız yok derken bu sefer ne oluyor? Hani biraz sorun yaşa yaşarsınız. Bu yüzden sorun yaşamamak adına da siz confirmation numaranızı kaydedin. İşte screenshot yapın, screenshot yapıp Instagram'ınıza atın ve oradan da arşivlere yükleyin, orada kalsın. Yani arşivlerde kalsın. Ondan sonra kimse görmez zaten, arşivlere eklersiniz, kaydedersiniz. Bu şekilde de e, girip bakıp confirmation ne olduğunu, confirmation numaranızın ne olduğunu öğrenip ve Mayıs ayında sonuçlar açıklandığı zaman confirmation numaranızı yazarak siz kazandınız mı, kazandınız mı, kazanmadınız mı onu Mayıs ayında görebilirsiniz. Şimdi geçenlerde ben işte e, Shorts videosu, videosu paylaşmıştım ve TikTok'tan da video paylaşmıştım, yani kısa bir şekilde. Evet, Green Card kazandın, şimdi Serdar ne zaman gidiyorsun? Ee, ne zaman yolculuk? Yani şu anda insanların çoğu, ben Green Card kazandığım için insanların çoğu şimdi beni Amerika'ya gidecek diye yüzde yüz inanıp bu şekilde e, bana yazan insanlar var. Arkadaşlar bakın, Green Card kazandıkla kazandıktan sonra yüzde yüz gidecek diye bir şey yok. Yani, yani ben şunu anladım. iki üç gün içerisinde bayağı bir araştırma yaptım Green Card'la ilgili ve yüzde yüz zaten Green Card kazandıktan sonra da Amerikan konsolosluğu orada belirtiyor size. Yani Green Card kazandınız, bu sizin yüzde yüz gideceğiniz anlamına gelmez. Yani bir şöyle düşünün, bir loteriyi kazanıyorsunuz, bir çekiliş kazanıyorsunuz. O çekilişten sonra bir daha çekiliş kazanıyorsunuz. Eğer e, case number'ınız çok yükseklerde olursa aynı benim gibi, o zaman Ha dersiniz, yani düşünmeye başlarsınız. Case numaranız tabii ki de binlerde, iki binlerde, üç binlerde, beş binlerde, on bin, on beş binlerde olsa bile yine de kafanız rahat olur. Ama benim case numaram yüksek olduğu için arkadaşlar, hani ben şöyle e, daha doğrusu yapmam gereken ben her şeyi yaptım arkadaşlar. Artık da bundan sonrasında hani ne olur, ne bitecek ben de bilmiyorum. Ben de çok merak ediyorum. Neyse arkadaşlar, ee, şimdi step step gidelim. Şu an atlaya atlaya gidiyorum ama step step gidelim arkadaşlar. Şimdi Green Card'ı kazandık. Kazandıktan sonra ne ne yapmamız gerekiyor mesela? Ne oluyor? Green Card'ı kazandık, sonuç çıktı, ne oluyor? Mesela ben e, kendi üzerimden şu an kendi üzerimden örnek veriyorum arkadaşlar. Ben dört sene Green Card için başvuru yaptım. dört sene başvuru yaptım ve iki sene iki senemde hatalı giriş yaptım. Hatalı giriş yaptığım için de o seneler hiç umudum yoktu. Hani bir, bir şeylere ben hatalı yaptım ve dedim ki yani bu sene zaten bana çık çıkmayacak diye bu şekilde ben bırakmıştım. Neyse iki sene ben Türkiye'de başvuru yaptım. iki sene de Polonya'ya geldikten sonra bu Polonya üzerinden başvuru yaptım. Şimdi geçenlerde işte Mayıs ayının dördü dedim ki ben şimdi onuncu ay Ocak mıydı, hangi ay, ben bir dakika bakayım arkadaşlar. Saygısızlık olmasın, hani ben bayağıdır Türkiye'de yaşadım. Ben şimdi buradan bakmak kolay sonuçta, öğrenmek de kolay. onuncu ay hangi ay? Ekim ayı arkadaşlar. Ekim ayı şu an hemen öğrendim. Şimdi Ekim ayı gel Ekim ayında başvuru yaptım ve Mayıs ayını bekledim. Bu süreçte mesela üç kere ben başvuru yaptığım zaman ilk başvurular, başvurularımda e, böyle şey yapıyordum. Hep bir umutluydum. Hani bu sene bana çıkar, bu sene bana çıkar. Heyecanlıyım. Mayıs ayı geldi. Şimdi Green Card'ı düşünüyorum. Kafamda sürekli hani sonuçlar ne zaman açıklanacak, ne zaman açıklanacak diye üç sene bu şekilde devam ettim arkadaşlar. dördüncü senemde böyle tamamen bıraktım. Dedim ki çıksa çıkar, çıkmazsa çıkmaz diye bu şekilde sallaya bıraktım. Başvuru yaptım. Ondan sonra e, Mayıs ayı geldi. Ayın dördü TikTok'ta canlı yayındayım. Canlı yayın açıyorum. Dedim ki hani şimdi TikTok'ta bir canlı yayında şu Green Card'ım sonucuna bakayım. Hani heyecanım çok fazla heyecanım yok. Sadece sonuca bakacağım. Sonuçta da üç kere kaybettiğim için bu sene de çıkmaz diye oturuyorum. Böyle çat diye önümden bir liste çıktı arkadaşlar. Ee, ekliyorum şuraya. Zaten fotoğrafını da göreceksiniz. Ve şunu da e, size şuradan belirteyim. Kazanan kişilerde mesaj ne olarak gelir ve kazanmayan kişilerde mesaj ne olarak gelir? Bunu da anlamayan insanlar var. Sizin için kazananlar şu şekilde oluyor. Size şu şekilde bir görüntü geliyor. Eğer kazanmadıysanız Bu şekilde size görüntü geliyor arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Yani bunu da aklınıza bulunsun. Sonuçta bazı insanlar şu şekilde yapıyor. Ben diyor bana hata veriyor diyor. Ben bakamıyorum. Hata verebilir siteler. Ama bu mesela şöyle bir e, şeylerle ben karşılaştım gruplarda. Has not been selected yazıyı gördükleri için bunu hata olarak bilen insanlar varmış. Ben bu yüzden bunu söylüyorum. Bu yazıyı gördüğünüz zaman sizin kazanmadığınız anlamına gelir arkadaşlar. Bunu da isterseniz, anlamıyorsanız bunu da Google'a şöyle screenshot yapın. Oradan Google'dan zaten siz çevirebilirsiniz. O oradaki yazılan İngilizce sözlerin ne anlamına geldiğini zaten oradan da görüp öğrenebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, evet, ben kazandım. Şimdi kazandıktan sonra dedim ki şimdi ne olacak? Ondan sonra grupları aramaya başladım. Yani bayağı heyecanlıyım, bayağı heyecanlıyım. Öyle böyle heyecanlı değilim. Ee, yani isterim ki yani Green Card'la sürekli mücadele eden insanların illa bu şekilde o duyguyu yaşamasını ben canı gönülden istiyorum. Çünkü çok farklı bir duygu arkadaşlar. Yani ben size anlatamam. Ben böyle bir duygu hayatımda yaşamadım. O listeyi gördükten sonraki o andaki heyecan, ne, yani ne yapacağım bilmiyorum. TikTok'ta canlı yayınladım. Canlı yayından çıktım. Instagram'dan canlı yayın açıyorum. Hani birilerine bir şey anlatmam lazım. Şimdi kazandım diye birilerine bir şey söylemem lazım. Anlatmam lazım. Yani ben de böyle maalesef. Ee, sürekli böyle birilerine anlatma. İşte birileri derken yani öncelikle tabii ki de kendime yakın gördüğüm insanlara ben anlatıyorum. Ondan sonra işte çevredeki veya Instagram'daki sosyal medya üzerinden ben bunu e, yayınlıyorum. Ondan sonra e, dedim ki anneme aradım. Anne dedim şöyle şöyle Green Card kazandım. Tamam, tamam dedi oğlum, tebrik ederim. Ondan sonra Instagram'da falan paylaştım. Herkes tebrik etti. Çok sağ olsunlar. Ee, ve tebriklerden sonra tabii ki de o duygu yavaş yavaş böyle bir inmeye başlıyor. Ondan sonra böyle bir düşünmeye başlıyorsun. Şimdi ne yapmam lazım? Hiçbir bilgi sahibi değilim. Bir şey bilmiyorum. Ne yapmam gerekiyor? Ondan sonra Facebook'ta bir grup var. Hani iki üç senedir ben o grubu takip ediyorum. Ve o kadınla böyle bir iletişime geçtim. Dedim ki ben Green Card kazandım. Dediler ki case numaran kaç? Ben case numaranın ne olduğunu anlamıyordum. Ondan sonra bana case numarayı söyle dedi. Ben de baktım, case numaram arkadaşlar maalesef ne yazık ki otuz üç binlerde. Ve buna üz- üzüldüm mü? Tabii ki de üzüldüm. Neden üzüldüm? Arkadaşlar şu, ben ondan sonra araştırmaya başlarken bu case numaranın anlamının ne olduğunu geldiğini anladığım zaman o zaman da ha dedim, bu işler böyleymiş. Kazandım. Ben de şunu sanıyordum. Kazandım, ben mutlaka gideceğim. Şimdi e, geçen sene geçen sene case numara Avrupa'da otuz iki binde tamamlanmış. otuz iki binde tamamen bitirmişler. Ve benim de case numaram otuz üç bin.
Şimdi kadına dedim ki yani şöyle şöyle bir durum, benim dedim case numaram otuz üç binlerde, dedim ki benim şansım ne? Bundan sonra bunun, Amerika'nın da yaptığı şöyle bir şeyler var, hani belirsiz, hani bilemiyorsun ne olup olca, ol, ne olup olacağını bilmiyorsun. Ben anali, ana, analitiklere de baktım, Google'dan bayağı YouTube'dan da araştırdım. Analitiklere baktığım zaman her sene bu şekilde hani bir yükseliyor, bir düşüyor, bir yükseliyor, bir düşüyor derken yani sabit, stabil bir e, kazanan kişi sayısı yok. Yani otuz iki binde bu sene case numara otuz iki binde geçen sene bittiyse bu sene belki yirmi yedi bin olabilir. Belki otuz, otuz beş bin olabilir. Belki de kırk bin, belki de on bin olabilir. Bu belli değil. Bu yüzden kadın bana anlattı. Dedim ki, bana dedi ki ben dedim Varşova'dan başvuru yapmam lazım. Neden dedi? Çünkü ben oturum kartımı almadım. Oturum kartımı ben alana kadar dedim. Daha ben bir buçuk senede ben parmak izi vermişim ve oturum kartının ne, ne zaman geleceği belli olmadığı için ben şimdi çekiniyorum. Bana kadın şunu diyor. Dedi ki sen Polonya'dan girme. Polonya'dan girersen eğer seni, seni mülakata çağırmayabilirler. Neden dedim? Polonya'da dedi e, Ukraynalılar ve Belarusyalılar ve artı da kendileri yerli yerliler gidip konsolosluğa başvuru yapacağı için bu Green Card'la ilgili senin mülakatın dedi gelmeyebilir, yetişmeyebilir. Bu yüzden dedi sen git de kendi ülkenden başvuru yap. Yani Türkmenistan üzerinden başvuru yap. Türkmenistan'da dedi kazanan kişi sayısı çok az oluyor. Bir de dedi Türkmen konsolosluğu dedi hızlı çalışıyor. Bu şekilde senin şansın artabilir. Çünkü dedi senin case numaran yüksek. Buradan hiç girme dedi. Bu şekilde dedim tamam dedim, o zaman bu şekilde yapacağız. Dedim bu, bu sefer de şimdi oturum kartı düşünmeye başladım. Dedim ki oturum kartım benim o zamana kadar çıkmazsa ne olacak peki dedim. Ondan sonra bu dosyayı alıp e, dedim tekrardan Polonya'ya taşıyabilir miyiz? Evet dedi, taşıyabilirsin. Sen dedi neden bunları düşünüyorsun? Dedim ki bunları düşünmek zorundayım. Çünkü bana Polonya'da Polonya oturum kartı almam için siz dedim bilmiyorsunuz. Buradaki olup bitenleri bilmiyorsunuz. Ben dedim iki senedir buradayım. Kesinlikle ben bunları düşünmek zorundayım. Çünkü ben bir buçuk senede daha parmak izi vermişim. Parmak izinden sonra benim sonucum gelmesi lazım. Size gelmesi lazım. O kaç ayda gelecek belli değil. Ondan sonra oturum kartım elime ne zaman gelecek o da belli değil.
Bu arada oturum kartımı için decyzem çıktı arkadaşlar. Decyzem aldım elime, yani bir ay, bir buçuk ay sonra oturum kartım da elime gelecek. Bununla ilgili de başımdan geçiren olayları ben size onunla ilgili de diğer videoda anlatacağım. O zaman devam ediyoruz arkadaşlar. Ondan sonra tamam dedi, bu şekilde de yapacağız, taşıyabiliriz, taşıyabiliriz. Ee, ondan sonra dedim tamam o zaman Türkmenistan üzerinden başvuru yapalım. Dedim ki hani D S iki yüz altmış formunu ben de kendim de doldurabilirdim. Ama ben kendimi hani işimi şansa bırakmak, yani bırakmak istemedim. Kendim de böyle oturup böyle bir bir iki saat, üç saat, dört, çünkü burada toplanması gereken bir sürü evraklar var. Hani bunlar benim iki üç gün zamanımı aldı zaten. Hani işe gidiyorsun, geliyorsun, zamanın yok, gelip uyumak istiyorsun, yorgunsun veya evdekiler, evdekilere diyorsun ki hani şu şu evraklar bana lazım, şunları bana iletin, onlar işte oluyor, denk gelmiyorsun falan derken bu şekilde bir bak, bakıyorum ki zaman geçiyor. Yani benim için zaman şu anda kıymetli. D S iki yüz altmış formunu bir şekilde doldurup hızlı bir şekilde ben onu asmam gerekiyor. Yani ben bunu öğrendim. Bu yüzden de danışmanla ilerlemeyi düşündüm. Bu şekilde de kadınla irtibata geçtim. Ondan sonra D S iki yüz altmış formunu doldurduk, gönderdik. Şimdi de sonucu, yani mülakatın gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Bu şekilde bir e, Green Card'la ilgili size bunları anlatmak istedim arkadaşlar. E, yani bu yani bu sene aslında bu sene Türkmenistanlı yani Türkmenistanlı tanıdıklarımın birçoğu Green Card kazandı ve şunu duydum ben bazı insanlardan arkadaşlar, çok üzgünüm, gerçekten çok saçma bir konu. İnsanlar, ben anlayamıyorum insanları. Yani şöyle insanlar var arkadaşlar, Green Card'ı oynuyorlar. Diyorum ki sıra numaran kaç? bin, iki bin. Diyor ki ben gitmek istemiyorum. Yani diyebileceğim bir şey yok arkadaşlar. Yani iki binde sıra, burada göt yırtan insanlar var. Göt yırtıp gitmek isteyen, her şeyini bırakıp, evini, arabasını, her şeyini bırakıp o sıra, o sıra numarası onda olsa, o kişide olsa o gidecek. Bunları satıp her şeyini bırakıp gitmek istiyor. Ama bu şekilde yapan, bu şekilde çaba gösteren insanlara Green Card çıkmıyor nedense arkadaşlar. Çıkmıyor. Neden böyle? Yani bu insanlarla oturup şöyle bir, bir iki tane kafa vurmak istiyorsun. Hani o zaman niye başvuru yaptın? Demek ki gitmek istemiyorsun. Bunları neden ilk başta düşünmedin? Yani ben bu insanlara hiçbir şekilde anlam veremiyorum.
Yani salak mı bu insanlar gerçekten? Ben, benim numaram otuz üç bin. Ben, ben burada göt, götümü yırtıyorum. Yani inanın ki, yani inanın ben iki üç gün, iki üç gün doğru düzgün bir şekilde uyuyamadım. Hani bayağı heyecanlıyım. Yani panikteyim. Hani hiçbir şey, yani ortada hiçbir şey yok ama panikteyim. Yani düşünüyorum. Yani ister istemez insan bu tarzı şeyleri düşünür. Şimdi bana çıksa ne olacak? Peki benim sıra numaram otuz üç bin. Belki çıkmazsa ne olacak? Belki çıksa ne olacak? Nereye gideceğim? Amerika'daki adresi nereden bulmam lazım? Ondan sonra bu evrakları nasıl toplamam lazım? Daha bu işin ilk adımı. İlk adımında böyle bir panik içine bir giriyorsun. Ee, <clears throat> bu şekilde bir e, anım oldu arkadaşlar. Daha yeni yeni biraz e, kafam bir eski eski düzenime girmeye başladım. Çünkü bu iki üç yani bir hafta içerisinde böyle düzenim tamamen bozuldu. Çünkü Green Card çıktı. Ondan sonra oraya git buraya git falan derken düzenim tamam, tamamen bozulmuştu. Şu anda düzenim neyse <clears throat> yerine yavaş yavaş oturmaya başladı. Spora da doğru düzgün gidemedim. Ee, bu şekilde arkadaşlar, hani aranızda bu videoyu izleyip aranızda e, Green Card kazanan veya kazanıp giden insanlar. Şimdi bu soruyu soracağım ama artık bu sorunun da cevabını ben aldım. Hani case numaram benim otuz üç bin, benim şansım ne olacak, ne bitecek? Artık ben bunu düşünmek istemiyorum arkadaşlar. Ben elimden gelen neyse onların hepsini ben yaptım ee, ve yapmaya devam edeceğim. İnşallah hani istiyorum, gerçekten çok istiyorum arkadaşlar. Birileri şu anda mesela e, Türkiye'den Polonya'ya gelmek istiyor. Birileri buradan başka bir ülkeye gitmek istiyor. Birileri Amerika'dan Avrupa'ya gelmek istiyor. Hani insanlar farklı farklı kafa içerisinde. Orayı gören insan orayı istemez, buraya gelmek ister. Burayı gören insan orayı istemez. E, burayı gören insan oraya gitmek istiyor. Yani çok kar, karma karışık ya bu durumlar, gerçekten çok karma karışık. Ama ben sanmıyorum yani Amerika Amerika'ya gidip e, Amerika'yı gördükten sonra ben Avrupa'da yaşayacağım diye diyen insanlar ben çok, belki çok nadirdir arkadaşlar. Yani Amerika'ya giden bir insan bilmiyorum şu anda Amerika'da şimdi ben yaşamadım, görmedim, hiç bilmiyorum. Sadece evet filmlerde izledik, evet sadece TikTok'larda izledik. Amerika'daki fiyatlar böyle böyle, şöyle çalışıyorsun, böyle para kazanıyorsun. Ama biliyorum ki Amerika'nın da kendine göre bir zorlukları var. Yani ben şimdi kalkıp da Polonya'da şu an, ben size şöyle açık bir söyleyeyim, açık bir şekilde söyleyeyim arkadaşlar. Burada ben düzenimi çok gayet doğru düzgün bir şekilde istediğim gibi ben düzenimi burada kurdum. Çok şükür evim var.
Ev kiralamayı yaptım. İşim elimde, arabam var. Ee, istediğim zaman e, Avrupa içerisinde bir yerlere gidip gezebiliyorum. Bu şansım var. Ee, yani bilgisayarım var, telefonum var, yiyeceğim, içeceğim var. Hani evdekilere para gönderebiliyorum. Burada inanın ki benim düzenim var arkadaşlar. Yok demiyorum. Burada da çok şükür burası da benim için gayet güzel, gayet normal. İstediğim gibi ilerliyorum. Ee, her şey istediğim gibi gidiyor. Ama böyle bir şans yakalamışken yani ben de gitmek istiyorum, görmek istiyorum arkadaşlar. Yani paradan da ziyade ben Amerika'yı görmek istiyorum. Oradaki insanların e, kafa yapısını, hani dünyaya bakış açılarını çok merak ediyorum. Orayı da bir görmek istiyorum. İnşallah hani şeyimizde varsa, kaderimizde varsa e, Amerika'yı da görmek nasip olur, nasip olur arkadaşlar. İnşallah kimin istediği bir şey varsa, inşallah birileri işte dediğim şekilde Avrupa'ya gelmek istiyorsanız her şeyiniz istediğiniz gibi olsun arkadaşlar. Veya Amerika'ya gitmek istiyorsanız bayağıdır bir Green Card başvuru yapıp Green Card'a Green Card sonucunu bekleyen insanlar, İnşallah sizin de her şey hayatınız istediğiniz gibi olsun istiyorum arkadaşlar. Bunu canı gönülden size söylüyorum şu anda. Ee, ve bu şekilde arkadaşlar ee, bayağı bayağı konuştum ben ya. Bayağı içime böyle bir toplamışım bu Green Card'la ilgili konuları. Bayağı şu anda maşallah Serdar ağzın susmadı, ağzın durmadı. Ne yapacağız artık şu anda <laughs> önümüzde de kamera var. Size de anlatmamız gereken bir şeyler var arkadaşlar. Bu yüzden içimdeki topladığım şeyleri ve bu süre içerisindeki aldığım bilgileri ben size de aktarıyorum. Sizi, sizin de öğrenin. Hani belki sizin benden daha iyi konularda bilgi sahibisiniz. Biliyorum böyle bir insanlar da var. Şu an beni izleyen bilgi sahibi, benden daha iyi bir şekilde bilgi sahibi olan insanlar Amerika konusunda veya hayat konusunda veya Polonya konusunda. Ee, onlar da e, yorumlarda kendi fikirlerini yaza-, yazabilir. Kendi içindeki e, ne bileyim toplamış olduğu e, şeyleri yorumlarda dökebilir. Bu şekilde bir yorumlarda da bir sohbet, muhabbet gibi bir şeyler de döndürebiliriz arkadaşlar. Şimdi şunu istiyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar arada yazıyorsunuz. Polonya'daki işlerine devam ediyor musun? Evet arkadaşlar, Polonya'daki işlerime devam ediyorum. Ben bırakmayı hiç düşünmedim, hiç düşünmüyorum. Hani Amerika'ya gitsem bile şu anki aklımla oradan e, oraya gidip de bu şekilde yürütmeyi de ben düşünüyorum. Şu anki aklımla. Belki oraya gidersem eğer kaderimde varsa, nasip olursa oraya gitsem belki aklım değişebilir. Belki başka işler yapabilirim. Belki de bu şekilde Buradaki yaptığım işleri ben yürütebilirim arkadaşlar. Bu yüzden hani çekinmeyin, bana yazabilirsiniz, ulaşabilirsiniz zaten numaram ve numaramı ve bütün sosyal medya hesaplarımı buraya ekliyorum ve e, beni destekleyip sosyal medyalarda da takip takip etmeyi e, unutmayın arkadaşlar. Desteğinize gerçekten çok ihtiyacım var. E, daha benim gitmeme, beni mülakata çağırsalar bile arkadaşlar daha çok uzun bir süre. Bunun süresi gerçekten çok uzun. Hani Green Card'ım çıktı, bir iki ay sonra ben hop Amerika'dayım gibi bir şeyler yok. Bir de benim sıra numaram çok yükseklerde olduğu için beni en son en son ta önümüzdeki senenin iki bin yirmi beşin Ekim ayına kadar, Ağustos Ekim ayına kadar çağırırlarsa beni mülakata, o zaman ben yüzde yüz gideceğim. Eğer çağırmazsalar maalesef kazandığımız Green Card, kazandığımız çekiliş yanıp gidecek arkadaşlar. Ben bu yüzden her bütün fokusumu şu anda Amerika'ya vermek istemiyorum arkadaşlar. Çünkü ne olup ne olup bit-, biteceği belli olmayan bir şey. Bu yüzden şu anda oturup ben, e, bir sürü hayal kurmak da istemiyorum. Çünkü yarın öbür gün mülakat gelmezse, bu şekilde ben kalırsam çok üzüleceğimi biliyorum. Bu yüzden de kendimi üzmek istemiyorum. Çok fazla üzmek istemiyorum arkadaşlar. E, bu yüzden umuyorum önümüzdeki gelecek, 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 gelecek olan videoların Amerika'dan gelmesi dileğiyle bugün bu videoyu tamamlıyorum arkadaşlar. Ee, o zaman kendinize çok çok iyi bakın. Diğer videolarda arkadaşlar görüşürüz. Hoşça kalın.